Hukuk özel köşemizle ekranlarınızda olmaya devam ediyoruz. Şimdiki konuğum hukuki alanda referans olarak gösterilen isim Avukat Cihan Esin bizlerle birlikte. Cihan Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Bizler de çok iyi. Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Sağ olun.
Öncelikle biraz sizleri tanıyarak başlamak istiyorum sohbetimize. Kendinizden bizlere bahseder misiniz?
Tabii ki. Biraz önce söylediğiniz gibi ismim Cihan Esin. 30 yaşındayım. İstanbul Okan Üniversitesi'nden mezun oldum. 6 yıldır mesleğimi icra etmekteyim.
Çok güzel, başarılarla dolu bir meslek hayatınız var. Hangi alanlarda çalışmalarınızı sürdürmektesiniz peki?
Daha ağırlıklı olarak ceza hukuku ve aile hukuku çalışmaktayım. Fakat danışmanlık verdiğim şirketler de mevcut. Durum bu.
Çok güzel. İlk olarak ceza hukuku ile başlamak istiyorum. Ceza hukukunda önemli gördüğünüz ilkelerden bizlere biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii. Ceza hukukunda benim önemli gördüğüm iki tane ilke var. Birincisi şüpheden sanık yararlanır ilkesi. Şüpheden sanık yararlanır ilkesinde eğer ki bir eylem maddi vakalarla veyahut da delillerle ispatlanamıyorsa şüphe aşamasına kalır. İspatlanamadığı için de bu durumda şüpheden sanık yararı ilkesi gereğince şüphelinin beraati gerekir. İkinci bir ilke ise lehe olan hükümler her zaman sanık lehine uygulanır. Bu durumu şöyle açıklayabiliriz. Eğer ki bir eylemin gerçekleştiği tarihten itibaren verilen cezadan sonra yeni bir yasa çıkarsa, yeni bir yasa çıktıktan sonra eğer ki o cezada bir azalma mevcutsa yeni yasa uygulanarak cezada indirime gidilir. Fakat yeni çıkan yasada arttırım olduysa hiçbir şekilde arttırım olmaz. O şekilde ceza aldığı gibi kalır diyelim.
Bu noktalar önemli diyoruz.
Evet.
Peki sosyal medyada ağırlıklı olarak görülen suçlardan da bizlere biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii sosyal medyada ağırlıklı olarak görülen suçlar daha çok görülen hakaret, tehdit, şantaj, dolandırıcılık bunlar mevcut.
Peki bu noktada nasıl bir yol izlemek gerekiyor?
Bu noktada eğer ki profil sahibi belliyse O zaman direkt savcılığa suç duyurusunda bulunup veyahut da en yakın karakola gelen aynı şekilde şikayetçi olunup gerekli mercilere aşamaları başlatabilirsiniz. Fakat sahte hesaplardan yapılan bir şeyse o zaman iki aşamalı oluyor. Siber suçlara sayın savcımız yazı yazıyor. Eğer ki IP adresinden şüpheli şahıs teşhis edilirse akabinde iddianame yazılıp bunu tabii
Ne kadar bir süreci kapsıyor tüm bunlar?
3 ay ile 6 ay arası diyelim.
Kesin bir sonuç alınabiliyor mu peki?
Eğer ki gerçek hesapsa kesin sonuç tabii ki var. Fakat fake hesaplara, yani sahte hesaplarda ise bulunursa tabii ki de gene iddianame yazılıyor. Fakat bazı sahte hesaplar IP adreslerini değiştirdiği zaman, IP adresini değiştirdikleri zaman bu sefer o şüpheli bulma durumları biraz zor oluyor siber suçlarda olsa. Size şöyle bir örnek vereyim. Bir evinizde bağlandığınız IP adresiyle havaalanında bağlandığınız IP adresi farklıdır. Evindeki IP adresinden direkt şahıs teşhis edilirken Wi-Fi'sine göre eğer ki havaalanında açılmış bir sahte hesap varsa ve işlemler, yani hakarettir, tehdittir oradan yapılıyorsa biraz bulunması zor oluyor.
Orada gerçekleştiyse
Öyle söyleyelim.
yani bir sonuca ulaşamıyor muyuz bu noktada?
Yani kaçak yollardan dediğim gibi bir şey olursa biraz sonuca ulaşmamız zor. Fakat Siber Suçlar Müdürlüğü, yani buna Vatan Emniyet Müdürlüğümüz bakıyor, polis teşkilatı. Oradaki yakalanma durumuna göre tabii ki teşhis etme şansları var fakat bazı önemli suçlarda hiçbir zaman kaçırmışlıkları yok. Fakat hafif suçlarda, yani basit suçlar dediğimiz hakarettir, tehdittir gibi suçlarda bazen yakalanma durumu olmuyor. Öyle söyleyelim.
Sahte hesaplardan bahsetmişken aslında ben şunu da merak ediyorum. Kişilerin kendi adlarına da sahte hesaplar açılabiliyor.
Tabii.
Bu noktada kişiler nasıl bir yol izlemeli peki?
Şimdi topluma mal olmuş bir kişiyseniz, eğer işte sanatçıdır, şarkıcıdır veyahut da futbolcudur veyahut da işte sizler gibi insanlarsınız veyahut da alanınızda iyi bir doktorsunuz, avukatsınız ve profiliniz de açıksa, yani kapalı değilse, oradan sizin resimlerinizi alıp başka bir hesap açtığınızda bunuzdan şikayete tabi değil. Çünkü siz birincisi profiliniz açık, ikincisi topluma mal olduğunuz bir insan olduğunuz için sizin adınıza başka bir profil açıldığında bu suç teşkil etmiyor. Fakat sizin resimlerinizi alıp sizin resminizde bir ticari kazanç elde ediyorsa veyahut da bir avukatın, bir doktorun veyahut da işte topluma mal olmuş bir sanatçının özel resimlerini sizin adınız altında paylaşıyorsa tabii ki bu suç teşkil ediyor. O zaman bulunması kaçınılmaz. Emniyet teşkilatımız bulup savcıya bunu intikal ettiriyor. Öyle söyleyelim.
Hemen hukuki süreci başlatmak gerekiyor diyebiliriz öyleyse.
Tabii hemen ya kendiniz veya avukatınız aracılığıyla hukuki süreci başlatabilirsiniz.
Bunun yanı sıra aile hukukuna da biraz değinmek istiyorum. Aile hukukunun kapsamlarından biraz bizlere bahsedebilir misiniz? Nedir aile hukuku?
Tabii aile hukukunda Nişanlanma, evlenme ve boşanmayı kapsayan Türk Medeni Kanunu'ndaki yasalar bütünüdür. Bunun kapsamı nedir peki derseniz, içerisinde biraz önce dediğim gibi nişanlanma, evlenme, boşanma, ayrıyeten mal rejimleri, velayet, vesayet, soybağının kurulması gibi konular da mevcut.
Akıllara aslında boşanma davaları da geliyor hemen.
Evet.
Peki sizce çekişmeli dava mı yoksa anlaşmalı boşanma mı tercih edilmeli?
Şöyle söyleyeyim, bizim avukatlar olarak önerebileceğimiz, benim en azından önerdiğim en iyi çözüm yolu sulh olmaktır. Yani anlaşmalı boşanma türüdür. Tarafların kendi iradeleriyle yapacakları yol en iyi çözüm yoludur. Fakat taraflar arasında anlaşmalı boşanma protokolünün herhangi bir maddesinin anlaşmalı çıkarsa tabii dosya çekişmeli boşanma adı altında görülür. Bu durumda da kusurlu olan tarafın aleyhine dava sonuçlanır diyelim.
Peki ikisi arasındaki en belirgin farklar nelerdir diye sorarsam?
İkisi arasındaki en belirgin farklar, anlaşmalıda tek celsede dava türü bitebileceği için bir ay içerisinde dosyayı kapatma şansımız oluyor. Ve taraflar anlaşmalı boşanma protokolünde imzaladıkları maddeleri onayladıkları gibi, istedikleri gibi yani düzenleyebiliyorlar. Fakat çekişmeli boşanmada biraz dava süreci uzun sürüyor. 1 ila 1,5 yıl dava süreci sürüyor. Akabinde taraflardan bir tanesi mahkeme kararını beğenmediği için dosyayı üst mahkeme, istinaf bölge mahkemesine götürüyorlar. Akabinde tabii zaman olarak bir iki yıllık bir zaman kaybı oluyor. Yani boşanamıyorlar.
Süreç uzuyor aslında.
Süreç uzuyor ve taraflar 5 tane madde saysak, velayettir, nafakadır, maddi manevi tazminattır, boşanmadır gibi konularda istediklerini alamıyorlar. Örnek verecek olursak 2000 lira bir nafaka talep ediyorsunuz fakat mahkeme 1000 lira nafaka veriyor. Karşı taraf buna itiraz ediyor. Diğer taraf da maddi ve manevi tazminatın fazla olduğunu ileri sürüp o da istinaf bölge mahkemesini gönderiyor. Yani biz her zaman anlaşmalı boşanma davasını öneriyoruz.
Anlaşmalı boşanmayı. Peki boşanma davalarında eğer çocuk da devreye girerse bu noktada velayetinin kimde olacağına nasıl karar veriliyor? Bu aşamaları bizlere biraz anlatır mısınız?
Tabii velayet aşamasında anlaşmalı boşanma da kolay. Taraflar kendi dediğim biraz önce bahsettiğim gibi kendi iradeleriyle protokole bunu yazdıklarında direkt mahkeme hakimine sunup bunu onaylatırlar. Fakat çekişmeli boşanmada önce hakim tarafların beyanını alır. İster kendi başlarına veyahut da avukatları aracılığıyla. Akabinde çocuğu bir uzmanla görüştürür. Bu psikolog olabilir, pedagog olabilir. Bununla görüştürür. Çocuk eğer 10 yaşından büyükse, 10 ila 18 yaş arasındaysa hakim çocukla da uzmanla beraber görüşür ve çocuğun kimde kalmak istediğini sorar.
Fakat çocuk 10 yaşından küçük olduğu zaman ve çocuk diyalog kuramayacak durumdaysa hakim genelde Türk Aile Mahkemeleri diyelim, Türk Aile Mahkemeleri çocuğu genelde anneye verir.
Peki 10 yaşından büyük olduğu takdirde çocuğun söylediğine uyuluyor mu?
Uyulur. Genelde uyulur. Eğer ki velayetin istediği kişi uygunsuz bir yaşam tarzı yoksa hakim de uzman görüşünü alarak çocuğun da tabii görüşünü aldıktan sonra velayeti çocuğun istediği tarafta verebilir.
Peki hakim bunun dışında neleri göz önünde bulunduruyor bu süreçte?
En önemli şey bana sorarsanız uzman görüşü. Uzman görüşü psikolog ve pedagog. Zaten en başta psikolog ve pedagog çocukla özel baş başa görüşüyor. Çünkü burada bu odada hakim olmuyor, taraftar olmuyor, avukatlar olmuyor. Özel baş başa görüşme olduğu için çocuğu her aşamadan dinliyor. Duygusal travmaları varsa duygusal travmalarını dinler. Manevi üzüntüleri varsa manevi üzüntüleri dinler. Annesinin babasının evde ona nasıl davrandığını söyler. Akabinde uzman görüşünü yazılı olarak hakime bildirir. Hakim de bu görüşü taraflara sormadan, yani hem kadına hem erkeğe sormadan ona göre kararını verir ve ona göre de velayetini uzman görüşüne göre iletir.
Kişilere.
Ama dediğim gibi eğer ki çocuk 10 yaşından küçük olduğu zaman ve çocuk diyalog kuramayacak durumdaysa tabii gene uzman görüşünü alıyor psikolog veya pedagog. Akabinde de çocuğu genelde anneye verir. Türk Aile Mahkemeleri öyle söyleyelim.
Peki diyelim ki velayet anneye verildi.
Tamam.
Sonrasında velayetin değişmesi durumu da söz konusu olabiliyor mu?
Olabiliyor. Bunun da gene iki türü var. Birincisi taraftar kendi rızalarıyla anlaşmalı boşanmada olduğu gibi değiştirebilme şansları var. Fakat çekişmeli boşanma adı altında bittikten sonra eğer ki velayeti alan kişi çocuğu dövüyorsa, örnek verecek olursak, veyahut da çocuğu evde yalnız bırakıyorsa, diğer bir ilgilenmiyorsa veya da diğer bir örnek olacak olursa onun hayatına yeni bir insan girip yeni insanla beraber çocuğu evde rahatsız ediyorsa velayeti gene uzman görüşünü alarak hakim değiştirebilir ve karşı tarafa verir.
İlgilenmiyorsa? Cihan Bey, kıymetli bilgileriniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Son olarak ekranları başında bizleri izleyen Life Style izleyicilerine neler söylemek istersiniz?
Öncelikle buradan stajyer avukatlara veyahut da mesleğe yeni başlamış avukatlara seslenelim. Bir dosya aldıklarında her zaman doktrinlere, Yargıtay içtihatlarına ve kanuna bakıp dosya incelemelerinde fayda var. Bu da ileride bunların artı puanla dosyaya ve mahkemeye başlamalarına bir avantajdır. TV 8.5 izleyicilerine ise şunu söylemek isterim. Her zaman her mesleğin bir uzmanı olduğu için bizler de avukatlar da bu işin uzmanıyız. Avukatlara soru sormaktan hiçbir zaman kaçınmasınlar, şüphe duymasınlar. Bir dosyaya girerken avukatla çalışmalarında fayda var. Şunu ekleyecek olursak Avrupa'da Her ailenin bir avukatı vardır. Hani nasıl aile doktoru olduğu gibi. Bu sistem tabii daha şu an Türkiye'de yok. Bir dosya başlarına geldiği zaman, bir vaka geldiği zaman dosyanın ortasında veyahut da sonunda avukata sordukları zaman, yasal süre kaçtığı zaman davayı kaybetme şansları yüksek. O yüzden dava ilk açıldığında veyahut da dava açılmadan önce avukata danışırlarsa, avukatla beraber yola devam etmek isterlerse bu onlar için lehe olur, avantaj olur. TV 8.5 izleyicilerine en son bunu söylemek isterim.
Böylelikle Avukat Cihan Esin'le sohbetimizi noktalamış olduk. Farklı uzmanların gözünden görüşünceye dek hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.